Gel, gel, gel. Ne yapıyorsun?
Hocam dışarıdaki onun tasması değil mi?
Gel, gel, gel. Tamam, tamam. Gidelim mi? He? Gidelim mi? Allah razı olsun hocam.
Sizin mi abi?
Misafir ettiniz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ya baba ne demek? Sizin miydi köpek?
<laughs> Evet hocam.
Çok tatlı ya maşallah.
Hocam. Ya biz bunu buraya gönderdik.
Hı hı.
Ee, istedi buranın bir ilçesinden, Bünyan'dan.
Evet.
Tamam gel. Çözün hocam.
Kaçmasın.
Yo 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 kaçmaz hocam. <laughs> Gel gel gel.
Dur. Dur. Dur kızım dur.
Heh, heh. Ee, o da annem kaza yaptı.
Dur.
Biz oradan çıkarttık köpeği. Gönderdik nakille.
Geçmiş olsun, duydum onu.
Sağ olasın.
Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur.
Heh. Gerçek olduğunu da bilmiyoruz hocam estağfurullah. Tabii. İnşallah yalandır da.
Ha, bir dur arkadaş.
<laughs>
Bunu iple mi bir şeyle bağlamışlar bunu. Abi yola kaçmasın bak.
Yok yok kaçmaz hocam. <laughs> Gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel. <laughs>
Bunun boynunda yara vardı. Bunu bir halatla iple bir şeyle bağlamışlar.
Hocam ben bunu dağda buldum.
He.
Gel gel gel. Gel gel gel. Hocam Allah razı olsun sizden.
Eyvallah.
Ee, çok çaresizdik gece.
Hiç sıkıntı değil. Ne zaman isterseniz benim kapım her zaman açık. Burada keyfi yerine de geldi.
Çok çok çok. <laughs> Gidelim mi? He? He? Gidelim mi? Herkese merhaba. <laughs> Ee, geçen pazar günü e, gündüz saatlerinde böyle ikindi saatlerinde bir arkadaşımız aradı Kayseri Bünyan'dan. Ee, Dıma yuva olmak istedi. Değil mi? Sen yanındaydın le. Le. Ulan sinek. Dur. O sineği bir tımıştırayım ben. O sinek seni rahatsız ediyor le. Le sinek. Anamı. Anasını karıştırma dur. Ee, <laughs> şimdi e, bunu Selim diye bir arkadaşımız istedi. Ee, ben istiyorum ki hepsinin yuvası olsun. Buralarda perişan yavrular. Anladınız mı? Yani buralardan kurtulan her cana bir umut. Dedim ki yuvası olsun. Sağ olsun aradı bizi. Ee, dedi ki ben yuva almak istiyorum abi. İşte tamam, yurt dışından döndüm tamam. Ben ona en güzel mamalar alırım. En güzel yuvalar yaparım. En güzel şey, şekilde bakarım falan. Biz çok mutlu olduk yani. E, bilinmeze gitmesin. İşte Rabbim bunu bu üçüncü defa karşılaşıyoruz. Biz bunu bulduk. E, bir besleme noktası e, çeşmenin başında kulübesinin yanına koyduk.
Ertesi gün, ertesi gün de değil. Ondan bir gün sonra. Ertesi gün karnı doyurduk. Ee, takip edenler bilir. Ertesi gün karnı doyurduk. Ondan sonraki gün Kayseri'ye gelirken e, bir yol ayrımında yani <laughs> bir yol ayrımında bunu gördük. Şaşırdım. Anladınız mı? Oraya nasıl gelmiş, niye gelmiş, orayı sevmemiş mi? E onu hemen arabaya aldım. Doğru Kayseri'ye beraber gittik. Geri geldik. E, arabada gezdiriyorum. E, garip. Bırakabilir mi? Bırakamam. Sonra o gün akşam abi bana ulaştır deyince inanın nakil tuttuk. Nakil tuttuk. Kayseri'ye gönderdik. O da Kayseri'ye yaklaşınca, yaklaştı yani adam Kayseri'ye girdi. E, ben mesaj attım. Kardeş işte e, yavru gel, Kayseri'ye gelmiş bilgin olsun falan diye. Bana mesaj atmış. Abi e, annem kaza geçirdi olabilir, geçmiş olsun. Ama yani şey sonra bizim telefonlarımıza bakmaması bizi çok üzdü. Yani e, bu yavru işte gördünüz. Hani Allah razı olsun. Ondan da Allah razı olsun. Hani zincire de bağlamış olsa pansiyon. Hani gece kafeste kalıyor da gündüz hava alsın diye bağlamış. Allah razı olsun yani. E, ekmeğini veriyor, suyunu veriyor. Yani orada da parayla kalıyor. Ondan sonra e, aradan e, bir iki gün, üç gün yazdım. Çünkü kafa orada. Yavru şeyde, pansiyonda. E, orada e, sıkılıyordur eminim. Çünkü hep böyle oyuncu benimle oynamayı seviyor. Ondan sonra e, mesaj yazdım yok, aradım yok, mesaj yazdım yok, aradım yok. Hani olabilir, sıkıntısı olabilir. Bana tek kelime yazacak ki abi müsait değilim. Tamam biz beklerik ya. Ben, biz öderik de Allah'ın izniyle. Hangi abisine ablasına söylesek gider o şeyin borcu neler yani orada kalsın. Yeter ki bunlar mutlu olsun. Ama dönmeyince de insan huzursuz oluyor, rahatsız oluyor. Ya bu can Allah'ın yarattığı bir can. Anladın mı? Ondan sonra bize de dönmeyince aklımıza tabii her şey geliyor. İnsanız, çiğ süt emdik. Ondan sonra işte diyeceğim dönmeyince biz de bugün gittik. Geri yavrumuzu aldık geldik. Şimdi biz buna yuva arıyoruz. Bunu çok sevecek. Buna sıkı sıkı sarılacak. <laughs> Bununla oynayacak. Değil mi? Ee, o ya, bu arabadaki yavruyu da ee, klinikte <laughs> Akın Hoca'nın orada ee, bağışıklığı düşmüş. Dün iyiydi, bugün yemedi. Az yedi.